Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Estrela'nın sezon içindeki performansına baktığımızda dikkat çeken düşük gol oranları ve ağırlıklı olarak kendi evinde kazandığı galibiyetler. Estrela, ev sahibi olduğu maçlarda genellikle karşı tarafı zorlamış ve sunduğu dirençle puanlar kazanmış. Diğer yandan, Boavista'nın da deplasman performansı oldukça düşük gol oranları ve galibiyetlerden çok beraberliklerle karakterize. Genel bir değerlendirme yapacak olursak, bu iki takım genellikle düşük skorlu maçlar oynamayı tercih ediyor ve bu da maçın sonucunu belirleyebilecek önemli bir faktör. Öte yandan, Boavista'nın deplasmandaki etkinliği ve Estrela'nın ev sahibi olduğu maçlardaki gücü göz önünde bulundurduğumuzda, belki de beraberlik en muhtemel sonuç olarak görünüyor. Tahmin 2.5 alt oran 1.40.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.